Merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, fen bilgisi dersine dair gezegenimizi tanıyalım ünitesinin ünite testi beceri temelli sorularıyla karşınızdayız. Evet, gezegenimizi tanımaya ne dersiniz? Çok güzel bir gezegende yaşıyoruz. Dünyamız gerçekten içinde insanlığın, canlıların, hayvanların, bitkilerin birçok canlı türünün yaşamaya böyle imkan sağladığı bir yerdir. Onun kıymetini bilelim, koruyalım dünyamızı, temiz bırakalım. Yaşadığımız alanları da temiz bırakalım. Kendi doğal kaynaklarımızı da aynı şekilde korumak için bunlara yönelik çalışmalar yapalım arkadaşlar. Şimdi dilerseniz sorularımıza hemen geçelim. Bu arada keyifler nasıl? İnşallah iyisinizdir. Bir sıkıntı, sorun yoktur diyorum. Sizlere bu iyi dileklerle, dualarla birlikte hemen dersimize başladığımızı belirtmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi sorumuzda diyor ki bize 3B sınıfında fen bilimleri dersinde öğrenciler aşağıdaki cümleleri kurmuşlardır. Şimdi burada 5 tane cümle kurulmuş. Bu ders için söylenen hangi ifade doğru olamaz diyor. Şimdi cümleleri okuyalım arkadaşlar. Dünya üzerinde bir noktadan harekete başlayan biri yine aynı noktaya ulaşır. Mesela uçağa bindiniz diyelim. Hayal edin kendinizi. Uçağa bindiniz ve dünyanın şu noktasındayken uçağa bindiniz diyelim. Bakın şuradan mesela hiç durmadan böyle yolunuza devam etseniz dünyanın arkasından böyle dolanarak yine aynı noktaya gelirsiniz. Arkadaşlar bu bize dünyanın yuvarlak olduğunu gösteren bir örnektir. Bir de arkadaşlar mesela yaklaşmakta olan bir geminin, mesela üçüncü öncül de bununla alakalı. Yaklaşmakta olan bir geminin önce ne yapıyoruz? Bacasını görüyoruz değil mi? Sonra gövdesini görüyoruz. Hem bacasını görüyoruz hem de yavaş yavaş böyle gövdesini görüyoruz. Bir süre sonra ne oluyor bakın, geminin tamamını görmüş oluyoruz değil mi? Böyle gemi geliyor diyelim sahile doğru bize yaklaşıyor. Yani bu da dünyanın yine yuvarlak olduğunu gösteren bir durumdur. Diğer öncüllere baktığımızda güneş yavaş yavaş doğar ve yavaş yavaş batar arkadaşlar. Dünya içten dışa doğru, yani ne diyelim, dünyanın iç katmanlarıyla alakalı içten dışa doğru en içte iç çekirdek vardır. Hemen üstünde dış çekirdek, manto ve yer kabuğu şeklinde katmanlardan oluşur. İç çekirdek arkadaşlar yüksek sıcaklık nedeniyle erimiş kayalardan mı oluşur acaba? Burada bir sıkıntı var, buna dikkat. Şimdi bu ders için söylenen hangi ifade doğru olamaz demişti. Bakalım sorularımıza bakalım şimdi şıklarda neler yani hangi cümlelerle karşılaşacağız ona bakalım. Öğrenciler dünyanın şekli konusunda doğru örnekler vermiş. Evet, iki tane örnek vermişlerdi bakın. Mesela aynı noktadan harekete başlayan, yani ne olmuş olacak? Bir noktadan harekete başlayan biri Sürekli aynı yönde giderse başladığı yere geri dönecek. Bu dünyanın yuvarlak olduğunu gösterir. Üçüncü öncül de aynı şekilde anlattık bunu. Doğru. Öğrenciler dünyanın katmanları konusunda eksik bilgiye sahiptir. Evet arkadaşlar, öğrenciler bazı eksik bilgilere sahipler. Neden? Mesela iç çekirdeğin sahip olduğu özelliği bilmiyorlar. Çünkü erimiş kayalardan oluşur dersek burada erimiş kayalardan oluşan yapı manto tabakasıdır arkadaşlar. Manto erimiş kayalardan oluşur. İç çekirdek değil. Yani öğrenciler dünyanın katmanları ile alakalı eksik bilgiye sahiptirler. Her iki konuda tam anlaşılmış mı? Yani dünyanın yuvarlak oluşu ve dünyanın katmanlardan oluşu. Bu konular tam iyi anlaşılmış mı? Dünyanın yuvarlak olduğu anlaşılmış olabilir ama katmanlarla alakalı sıkıntı vardır. Bu sebeple burada her iki konuda tam anlaşılmıştır dersek yanlış bir ifade kullanmış oluruz. Cevabımız bu sebeple C seçeneği diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, ilk sorumuzu tamamlamış olduk. Diğer sorumuzla hemen vakit kaybetmeden devam edelim. Evet arkadaşlar, az önce dünyanın katmanları ile alakalı bazı örnekler, cümleler okumuştuk. Şimdi burada da bakın görseli verilmiş bize. Dünyamızın iç ve dış katmanları gösterilmiş. İç katmanları en içte, iç çekirdek, hemen üstünde dış çekirdek ve erimiş kayalardan oluşan manto tabakası ve en dışta da yer kabuğu, bizim üzerinde yaşadığımız kısım. Bir de arkadaşlar yani bunlar iç katmanlar, iç katman olarak adlandırıyoruz bunları. İç katmanlar, bir de dış katmanlar var. Yani şurada hava katmanı, kara katmanı ve su katmanı dünyanın dış katmanları olmuş oluyor. Buna göre hangi öğrencilerin yorumları doğrudur? Hemen bakalım. Eda ne demiş? Dış çekirdek ile yer kabuğu arasındaki katman erimiş kayalardan oluşur. Hayır, bunu söyleyemeyiz. Yani dış çekirdek, hemen bakalım bir saniye. Dış çekirdek. Ben dış katman gibi düşündüm bir an, değil. Dış çekirdek dünyanın iç katmanlarından olan dış çekirdek ve yer kabuğu, üzerinde yaşadığımız yer kabuğu. Bunun arasında, evet, yer kabuğu arasında ne bulunur? Manto bulunur arkadaşlar. Manto da erimiş kayalardan oluşur. Evet, az önce zaten bunu belirtmiştik. Eda'nın yorumu burada doğru bir yorum olarak işaretlenebilir. Aferin sana Eda. Selim'e bakıyoruz. Azot, oksijen, karbondioksit gibi gazlar dış katmanda bulunur demiş. Evet arkadaşlar, bunlar bizim atmosferimizi oluşturan gazlardır. Azot, oksijen, karbondioksit. Mesela %78 oranında azot, %21 oranında oksijen ve %1 oranında da diğer gazlardır. Bu diğer gazların içerisinde de karbondioksit yer alır diyebiliriz. Şimdi o zaman bunlar havada bulunuyorsa, yani hava katmanında yer almış olacak. Bizim atmosferimizde yer alıyorlar.
Atmosfer, hemen buraya notumuzu alalım. Atmosferde yer alıyorlar ve ne olmuş olacak? Dış katmandaki hava katmanında bunlar bulunur arkadaşlar. O zaman Selim'in yorumu da doğru olmuş oluyor. Aferin sana Selim. Simge ne demiş? Üzerinde yaşadığımız katman yani yer kabuğu ama burada kara katmanı olmuş olacak. İnsanlar nerede yaşar? Karada yaşar. Kara katmanı dünyanın yaklaşık 1/4'ünü kaplar veya kapsar diyebiliriz arkadaşlar. Simge'nin yorumu da doğru olduğu için aferin. 3 öğrencimiz de dersi çok iyi dinlemiş ve doğru cevaplar vermiş diyoruz. C seçeneği olarak da cevabımızı vermiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, burada çok güzel bir dünya haritası. İki tane de farklı görsel. Farklı değil ama yani burada muhtemelen su kütlesiyle kara kütlesinin oranları gösterilmiş. Öğrencilerden hangisinin söylediği ifade görsele uygun değildir? 3A sınıfı öğrencileri yandaki haritayla alakalı da yorumlarda bulunmuşlar. Şimdi Çetin demiş ki A seçeneğinde Çetin diyor ki Güney yarımkürede denizler daha geniş yer kaplar. Şimdi evet, güney yarımküreye bakıyoruz. Şurası arkadaşlar dünyanın ortasından geçtiğine inandığımız hayali çizgi. Buna biz ekvator adını veriyoruz. Şurası. Ekvator. Ya da ekvator çizgisi. Bunun altında kalan alan ya da yarımküre güney yarımküre. Üstünde kalan yer ise kuzey yarımküre olmuş oluyor. Evet. Güney yarımkürede alt kısımla alakalı denizler daha geniş yer kaplar karalara göre. Evet, bakıyoruz %81. Evet, %81 deniz, %19 kara. Yani daha büyük bir oranda su kütlesi var. Yani denizler daha büyük bir alan kaplar. Doğru. Büşra ne demiş? Güney yarımkürede karaların kapladığı alan, hemen bakalım. Güney yarımkürede karaların kapladığı alan %19. Şuraya %19 yazalım. Daha fazla iken kuzey yarımkürede denizlerin kapladığı alan daha fazladır diyor. Hemen kuzeye dönüyoruz. Kuzeye baktığımızda ise arkadaşlar yine aynı. Denizlerin kapladığı alan %61, karaların kapladığı alan %39. Yani her iki yarımkürede de denizlerin kapladığı alan karaların kapladığı alana göre daha büyüktür. Yani Büşra'nın yorumu burada yanlış bir yorum. Güney yarımkürede karaların kapladığı alan daha fazlayken tamam, sıkıntı yok. Ama sonrasında verdiği şu bilgi kuzey yarımkürede denizlerin kapladığı alan daha fazladır diyor. Gerçi buradaki bilgi doğru, ilki hatalı. Yani şurada hata yapmış. Güney yarımkürede karaların kapladığı alan daha fazlayken dediği kısım hatalı bilgi içeriyor. İkinci hemen cümlenin devamındaki bilgi doğru. Ama şu ilk yaptığı hatadan dolayı cevabımız B seçeneği olacak. Hangisi uygun değildir demiş. Ama biz C seçeneğini de kontrol edelim.
Arkadaşlar Aydın da demiş ki dünya iki yarım küreden oluşur. Evet, kuzey yarımküre, güney yarımküre şeklinde. Her iki yarım kürede karalar denizlerden daha az yer kaplar. Aferin sana Aydın, doğru cevap verdi. Çünkü her iki yarım kürede de denizlerin karalardan daha fazla yer kapladığını belirtmiştik. Cevabımız bu sebeple B seçeneği Büşra oluyor arkadaşlar. Evet, sorularımızı hiç durmadan kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar çözmeye. Bu sorumuzda ise 3 tane arkadaşımız Sinem, Aybüke ve Ayşe yorumlarda bulunmuşlar. 3C sınıfında öğrenciler dünyanın katmanları hakkında yukarıdaki bilgileri vermişler. Öğrencilerin verdiği bilgilerle ilgili hangi ifade doğru bir ifadedir? Şimdi bakalım. Sinem demiş ki taş, toprak gibi maddelerden oluşur, en dış katmandır. Sinem yer kabuğuyla alakalı bilgi veriyor olabilir mi? Harika. Evet, yer kabuğuyla ilgili bilgi veriyor. Aybüke ne demiş? Bütün canlılar kara katmanında yaşamaktadır. Şimdi kara katmanında yaşayan canlılar var. Mesela biz insanlar kara katmanında yaşıyoruz. Ama arkadaşlar balıklar nerede yaşıyor? Su katmanında yaşayan canlılar unutulmuş sanki, değil mi? Balıklar, işte mesela denizlerde, okyanuslarda birçok canlı yaşıyor. Bunları unutmamamız gerekiyor. Bu sebeple bütün canlılar derse yanlış olmuş olur. Ayşe ne demiş? Manto ile iç çekirdek arasında bulunur. Çok sıcak olduğu için yarı sıvı şeklindedir. Arkadaşlar manto ile iç çekirdek arasında, yani o ikisinin arasında dış çekirdek yer alır. Dış çekirdek. Ve yarı sıvı şeklindedir. 3C sınıfındaki öğrencilerin şimdi yorumlarıyla ilgili A seçeneğinde diyor ki Sinem yer kabuğu katmanı hakkında yanlış bilgi vermiştir. Doğru bilgi verdiğini söylemiştik. Taş, toprak gibi maddelerden oluşur, kayalardan oluşur. En dış katman evet yer kabuğu. Yanlış değil, doğru bilgi vermişti. Bunu kabul edemiyoruz. B seçeneğinde Aybüke kara katmanı hakkında bilgi vermiştir. Ancak bilgiler hatalıdır diyor. Evet, canlılar yani mesela ne olmuş oluyor? Bütün canlılar kara katmanı. Yani bunu söyledi, tamam, zaten burada bize kara katmanı ile alakalı bilgi veriyor belki. Ama ne olmuş olacak? Verdiği bilgilerde hatalar var değil mi? Su kütlesinde, yani su katmanında yaşayan canlıları unutmuş. C seçeneğinde ise Ayşe iç çekirdekten bahsetmiş ve verdiği bilgiler doğrudur diyor. Hayır. Ayşe dış çekirdekten bahsediyor aslında. Manto ile iç çekirdek arasında yer alan ve çok sıcak olduğu için yarı sıvı şekilde veya yapıda olan katman dış çekirdek katmanıdır. İç çekirdek değildir ve verdiği bilgiler de hatalıdır. Burada doğrudur denilmiş. O zaman aradığımız cevap B seçeneği oluyor. Hangi ifade doğrudur şeklinde sorulmuştu bize. Evet arkadaşlar, bu sorumuzu da tamamladık ve Geldik artık son sorularımıza. 5 ve 6. sorulara arkadaşlar dikkat edelim. Bu görsellere göre cevaplamaya çalışacağız. Nursel öğretmen fen bilimleri dersinde yukarıdaki görselleri ekrana yansıtıyor. Evet, artık değil mi, okullarda akıllı tahtalar var. Bilgisayardan öğretmeniniz bir şey açtığında direkt tahtaya yansıtabiliyorsunuz. Her bir görseli yansıtma amacı farklıdır. Mesela bunu tek başına, sonrasında bunları kapatıyor, bunu tek başına mesela açıyor. Sonra bunları kapatıyor, bunu tek başına açıyor. Arkadaşlar Nursel öğretmenin amaçlarından hangisi görsellerle uyumlu değildir? Bu 5. sorumuz. Şimdi hemen bir kalem seçelim böyle mor renkli. A seçeneğinde diyor ki dünyada uçakla bir yerden bir yere gidilebileceğini anlatmak istemiştir. Şimdi yani uçakla bir yerden bir yere gidilebilir ama bu görselleri kullanarak mı bunu anlatırız? Yani bunda bir sıkıntı var, bu bir kalsın. Dünyanın şekli ve katmanları hakkında bilgi vermek istemiştir. Evet, dünyanın şekli bakın yuvarlak. Şu şekli kullanarak arkadaşlar mesela diğerlerini kapatıp sadece bunu açsa ne oluyor? Bir yerden harekete başlayan, şuradan harekete başlayan bir uçak diyelim ya da bir cisim. Sürekli aynı yönde gittiğinde ne oluyor arkadaşlar bakın? Başladığı yere geri dönüyor. O zaman dünya yuvarlaktır. Bir de bu şekli kullandı diyelim. Üstteki şu dünyanın katmanlarıyla alakalı şekli kullandı diyelim. O zaman da ne olacak? Dünyanın şekli ve katmanları hakkında bilgi vermek için bu resimleri yansıtmıştır diyebiliriz. Doğru. C seçeneğinde ise karalarla suların farklı yarım kürelerde kapladıkları alanları anlatmak istemiştir. Onu da mesela şu ilk görsele bakarsanız arkadaşlar, dünyada mesela kara %29. Aynı şekilde denizler %71. Kuzey yarımküre için bakın bu oran %39'a 61. Güney yarımküre için bu oran %19 kara, %81 deniz. Yani ne olmuş olacak? C seçeneği de o zaman doğru bir ifade içeriyor. Çünkü karalarla suların farklı yarımkürelerde kapladıkları alanlar birbirinden farklı. Kuzey yarımkürede %39, güney yarımkürede %19 mesela kara. Bu sebeple bunu da yine karşılaştırmak için ya da göstermek için öğrenciler için mesela bunu tahtaya yansıtmış olabilir. Ama A seçeneğinde yani uçakla bir yerden bir yere gidilir ama bu görsellerle bunu ben anlatamam. Uçağın gittiğini falan göstermesi lazım. Ya da o mesafeleri ya da o gittiği yerleri göstermesi lazım. Bu görseller ona uygun değil ve alakasız olmuş oluyor. Cevabımız bu sebeple A seçeneği diyoruz sevgili arkadaşlar. Hemen görselle alakalı 6. soruya hemen bir bakalım. Şöyle görselimiz burada kalsın. Ben sayfayı da ayarlayayım. Evet. Sanırım şu an ortalamış oluyorum. Evet. Tamam. Ortaladım. Yukarıdaki görsellerle ilgili çıkarımlardan hangisi doğrudur demiş. A seçeneğinde diyor ki bize kuzey yarımkürede karalar güney yarımküreye göre daha fazla yer kaplar. Şimdi kuzey yarımkürede karalar %39 oranındaydı.
%39. Güney yarımkürede ise karalar %19'du. O zaman ben bunu söyleyebilir miyim? Evet, bu çıkarımda bulunabilirim. Doğru. B ve C'yi de kontrol edeyim. Manto dünyanın dış katmanlarından biridir. Öyle mi? Bakın manto dünyanın iç katmanlarından bir tanesidir. Burada verdiği su katmanı, kara katmanı, bir de hava katmanı var tabii. Bunlar da dış katmanlarıdır. Bunu unutmuyoruz. Bu sebeple bu ifade yanlış. Dünya uzaydan bakıldığında yuvarlak gibi görünse de gerçekte düzdür. Hayır, böyle bir şey söylemiyoruz. Dünya yuvarlaktır arkadaşlar. Düz demiyoruz. Çünkü kendi ekseni etrafında döndüğünde de, ki döndüğünü biliyoruz. Döndüğünde de o zaman ne olur? Böyle böyle hani döndü diyelim. Burası yuvarlak gibi döndü. Tepsiye yandan baktığınızı düşünün. Ne olur? Böyle incelir tepsi. Öyle bir şey yok. Yine yuvarlak. Bu sebeple bu ifadeyi de doğru kabul edemiyoruz ve cevabımızın A seçeneği olduğunu söylüyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, sorularımızı tamamlamış olduk. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan da Yüzlük Sorular ismiyle takip etmeyi unutmayın. Instagram'da yine bizi bulabilirsiniz. Orada da paylaşımlar yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.